Bu çekimi yapmazsınız bir daha görüşemeyiz.
Pis oldu. Sünger de pis oldu.
Bu çekimi yapıyorum. Başladı. Hadi bize bir şeyler söyleyin.
Onun yüzünden tabii ki de çekim yaptığınızı biliyorum.
Evet.
Evet.
Biliyorum. Onun için
Bunların hepsi, bak bu kaplan parçası, bu aslan parçası bir, bu aslan parçası iki.
Ama bu da zürafa parçası.
Ya.
bunu çektiğinizi biliyorum.
Ben, evet.
Dört.
Ama
Sen de konuş.
diğer iki evdeki beşiği almaya daha gitmediğimiz için araba yıkanınca gideceğiz.
Ben yapamayacağım.
Evet.
Evet, çok kayın oldu. Şimdi kayıtımızı başlattık.
Çınar sen de bir şeyler söyle.
Onun için çok yolumuz var.
Sen de bir şeyler söyle.
Yani çok yolumuzu yapacağız, bitecek, gene eve gideceğiz.
Münevver yengeye bir şeyler söyle.
Tamam. Şimdi sıra Çınar'da.
Bir şey söyle oğlum.
Çınar da söylesin.
Çınar bir şey söyle.
Yine bir şey
Ay yesinler.
Seni çok seviyorum de. Yengeciğim seni çok seviyorum de. Hadi söyle.
Hadi söyle Çınar.
Yengeciğim seni çok seviyorum de.
Anneciğim öyle yapma bir tane.
Neden?
Yapma oğlum.
Ben de sizi çok seviyorum. Hepinizi de.
Hoşçakalın, yarın görüşmek üzere.
Mesela şarkı söylemek isteyen var mı?
Yarın görüşmek üzere.
Bence şey şarkısını söyleyin.
Kapatıyoruz.
Oku bakayım ayıyı söyleyin hadi. Hadi bakayım.
A
A, B, D, B,
Bir de Y'de.
Y
Şimdi bir de I.
I,
Oku bakayım.
A,
Ayı
Oku bakayım.
A,
Ayı
Aa, iyi sen de söyle Çınar.
Oku bakayım.
bakayım, A,
Ayı
Oku bakayım.
A,
Ayı
Yalnız kızlar.
A,
Sen söyleyeceksin. <laughs> Kızlar
A,
Ay ay
deyince şey söyleyecek. Münevver şey.
Tekrarlıyoruz burayı. Yalnız kızlar.
A,
Hadi erkekler.
A.
Ayı.
Ayı.
Oo, çok iyiydi bu. Bunu çok beğendim. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Kapatıyorum. Çekim bitiyor.
Bay bay de bay bay.
Tamam.
Bay bay. Tabii ki de onun için
Bay bay.
Abi teker de olduğu gibi şey ya.
hemen arabayı
Tekere bir şey olmaz.
yıkatacağız. Onu biliyorsun.
Olduğu gibi verdik ya. Bir kebap Lambası.
Biliyorum. Hadi hoşça kal deyin, kapatalım.
Yıkatacağımız için çekmemiz gerekiyor.
Tamam.
Evet.
Hadi bay bay yapın, bay bay yapın.
Hoşçakalın. Tamam.
Şapka çıkarma.
Bay bay.
Evet, bay bay.
Şapka çıkarma. Güneş var.
Bir daha görüşemeyeceğiz.
Şapkayı çıkarma. Bir daha üşüme.
Neden?
Evet.
Görüşelim.